Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da bir hikaye yapacağız. Hikayemizin adı on sekiz on yedi yaşında bir gencin bir günü hikayesi olacak. İyi seyirler. Piş, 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 piş. Bu ses ne ya? Dıt, dıt, dıt. Of, yine mi bu min- minibüs? Bu minibüslerden nefret ediyorum. Sabahın köründe geliyorlar ya. Allah'ım. Neyse artık uyandım. Uyuyamam da. Bari kahvaltı edeyim. Çok erken uyanmışım ama neyse. Sonuçta yalnız yaşıyorum. Bakayım bir buzdolabında neler var. Hmm. Buldum sanki bir şeyler. Şöyle bir bakayım. Hmm. Annem de buzdolabında ne varsa koymuş da işe gitmiş ya. Tatile ne işi abi? Tatile gitti tatile. Uzun zamandır işe gittiğini sanıp tatile gittiğini unutuyorum. Şurada bir tane krep varmış, ondan yiyeyim. Bana krep bırakmış annem tatile gitmeden önce. Al işte şimdi bulaşık da bana kaldı. Evde yalnız olunca böyle oluyor işte. Ay. Neyse bitti herhalde bulaşık. Artık gidip birazcık yemek yiyebilirim. Ay, ne yemek yemeği ya. Akıl mı kaldı bende? Herhalde erken uyandığım için aklım bir ne bileyim bir şeyler oldu. Şeyi de açayım. Of, hala gece. Allah'ım, ben sabah oldu sanıyorum. Aman. Ben de akşam yemeği yemiş oldum hem. Ben de keyif yaparım, filmimi izlerim abi. Heh, Rex and Two Riches de başlamış. İki saat sonra. Piş, piş, piş. Ay ay ne oluyor be? Ben uyuya mı kalmışım? Of, nasıl uyuyakaldım ya? Daha yeni uyanmıştım. Ay doğru ya, ben geç saatte uyanmıştım. Daha sabah olmuştu. Ay.
Neyse ben de bari ne yapsam acaba? Bir dakika. Aa. Ana ben bunu buraya mı koymuşum? Ay. Hayır koyuyorum yanlışlıkla. Acaba şimdi Club Roblox açık mıdır? Yok ya, ne açık olacak? Ben de bilgisayara bakayım. Ay şu güzel kurta bak. Çok tatlı. Keşke benim de öyle bir şeyim olsaydı be. Vallahi ne kadar sevinirdim ha. Of of ben çok sıkıldım evde böyle ya. En iyisi dışarı çıkayım. Bizim arkadaşlara yanına giderim. Bir şeyler yaparım yani. İki saat burada olacağım mı? Aynen aynen gideyim ben. Kaykayım şurada bir yerde olacaktı benim. Bir dakika şurada olacaktı. Aha buldum. Şöyle kapatayım da şuraya. Kapatamıyorum ya. Şöyle şunu bırakayım şuraya. Heh. Şimdi gidebilirim. Abi çok yavaş be, biraz hızlatayım. Hmm, ayarı otuz beşmiş. Etiketinde yazıyor bende. otuz beş yaparım. <laughs> Uçuyorum, uçuyorum. Çok güzel. Hoppa. Hmm, nereye gitsem? Gece on ikide. Uykum da var aslında ama çok sıkılıyorum ya. Ne yapsam ki? Bari gidip şurada biraz sallanayım, ne yapacağım? Aa dur. Karşıdaki kıyafet dükkanı mı? Onlar yirmi dört saat açık da hemen gitsem iyi olacak. Merhaba. Ee, alo, çalışan yok mu? Neyse alıp da parayı bırakırım, mesaj da yazarım. Şöyle bir dakika şuna bakayım. Bakayım bakayım. Çok güzel. Şurada paketletireyim şurada. Hı. Tamam. Şöyle parayı şöyle bırakayım. E, not da bırakayım. Tamam. Ee, bence hırsızlık yapmadım. Hemen gidip denesem iyi olacak. Hemen denemem lazım. <laughs> Vay canına. Baksana şuna. Çok güzel oldum. E, ben kimle konuşuyorum? Neyse. Şu arkadaşım böyle şey yapayım. Al işte duymuyor o zamanki gibi. Neyse ben de yandaki Starbucks'tan bir şeyler yiyeyim.
Buraya da parayı bırakın. Tamam, artık eve gitsem iyi olacak. Gerçekten çok geç oldu çünkü. Evimin yolu bu taraftandı. İşte benim güzel evim burada. Şunu yerine koyayım bir. Tamam. Koyayım şunu kapatayım. Hı. Artık eve gidebilirim. En iyisi ben yeni kıyafetlerimi bir koyayım şöyle içine. Ay bir banyo yapayım ya. Ya da aslında ben bu kıyafetlerle mi uyusam? Yok yok Leyla, pijamanı. Yok yok Ela ya. Giymelisin pijamanı. Aynen. Hemen şöyle bir üstümü değiştireyim. Şurada dolapta olacaktı. Heh, bunlar. Tamam, artık uyuyabilirim. Piş, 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 piş. Ela iki saattir saati izler. Saat kaç? Ya hala dört hala mı uyuyor? Işığı kapatayım. Ve sonunda uyuyabilmişti. Bugün sessiz olun da bugün Ela ile birlikte sizlere Brookhaven'da böyle bir hikaye yapmak istedik. Ela birazcık şapşik bir kız. Olsun. Herhalde daha çok büyüyünce artık şapşik olmaktan çıkar. <laughs> Anam anam. Susayım ya. Şimdi Ela yine uyanacak falan. Gece gece Starbucks'a gidecek. Aman aman. Neyse. Bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ah, sabah oluyor sanki.